Senin rehberin ve önderin karısına kızına dar pantolon giydirip şu sokaktan geçiren erkekler değil. Medine-i Münevvere'de çapulcular tarafından hançerlenerek şehit edilmek istenen ve kanlar içerisinde yatarken karısının etrafında çırpındığını gördüğünde elbisesinin açıldığını gören hanımına hanım üzerini ört fevallahi inkişafuki eşeddu aleyye mimma ene fihi diyen hanım, senin elbisenin açılması şu anda içinde bulunduğum halden bana daha fazla eziyet veriyor diyen Hazreti Osman'dır. Yine senin örneğin karısını kızını fotoğrafını düğünde, parkta, gezide çekip sosyal medyaya atıp beğenilmelerini isteyen erkekler değil. Atfi'us sirace hatta la yara ehadun zille Fatimete. Bu kandillerin ışıklarını söndürün. Benim Fatıma'mın gölgesini kimse görmesin diyen Hazreti Ali'dir. Ben buradan ümmetin kızlarına da sesleniyorum. Ey İslam'ın kızı, senin örneğin her ay bir dizide oynayan, her ay birinin karısı olan, öbür ay birinin sevgilisi olan, öbür ay birinin hizmetçisi olan ünlüler değil. Senin rehberin, önderin, rol modelin, ünlü oluşu Kur'an'la sabit olan, Allah'ın kainatın bütün kadınlarına seçkin kıldığı, Hazreti İsa'yı doğururken Ya leyteni mittu kable hâzâ ve kuntu nesyen mensiyya, keşke bugün ölüp gitseydim, unutulup gitseydim diyen, hayayı ve şerefi hayatın ve yaşamın önüne gören Meryem validemizdir senin rehberin. Senin rehberin ey İslam'ın kızı, edepli yürüyüşü Kur'an'a ayet olan, Hazreti Musa onunla evlenmek için on yılını feda eden Şuayb aleyhisselamın kızlarıdır. Kimi örnek tuttuğunuza, kimi kendinize rehber edindiğinize dikkat edin. Çünkü Allah buyuruyor ki يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ. O gün hepinizi imamlarınızla sizi huzuruma çağıracağım. Önderiniz kimse, kimi kendinize rol model almışsanız sizi onunla huzuruma alacağım diyor. O gün Resulullah'ın, ashab-ı kiramın, Hazreti Meryem'in, Hazreti Ayşe'nin arkasında olmak isteyenler bugün onların arkasından gitmek zorunda. O gün batıl ehlinin, şirk ehlinin arkasından yürümek isteyenler zaten bugün telefonuyla, kıyafetiyle, düğünüyle zaten onların yolunda. Allah bizi salihlerin yolunun yolcusu eylesin.